Hadi hocam ya.
Merhabalar bugün. Hocam bir giriş yapıyorum be.
<laughs> Ya senin zamanlamanı s-
<laughs> Bana diye bir daha böyle koyayım. Merhabalar, bugün ekiple beraber korku map oynuyoruz, Türk yapımı. Hadi.
E hocam anlat hadi.
Tamam başla hadi.
Devam etmek için ilerleyin diyor hocam işte. Ayarları yaptı. Biz bunları yaptık yayın dışı. Yayın dışı biraz şey kastık. Bunları yaptık. Geçiyoruz. Samet neredesin lan? Bu kim lan?
Sana düğmeyi kırarsam neyle başlayacak?
Oğlum onu kırma.
Kırma amına koyayım. Heh. Hocam bir hikaye mi okusaydınız?
<laughs> Hocam
Okuduk ya, Konya'da geçiyormuş.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Hay ben böyle köprünün içine deyim lan. Motor da dereye uçtu. Cep telefonum da ıslanıp bozuldu.
çok iyi yapmışlar lan.
<laughs> Her neyse, bu sefer çok zengin olacağım kardeşim. Az kaldı herhalde, yürüyerek devam edelim.
Anın. Yürüyerek devam edeceğiz. Nereye doğru devam
Ya
Hadi hocam edelim.
ediyoruz? Nereye doğru devam edeceğiz? Yürüyerek.
Gel hadi buraya.
bir dur bir çıkayım ya.
Arkadan buraya geleceğim buraya hadi.
Ha.
Hadi bakalım.
Oğlum. <laughs> Niye atlıyordum ben oraya? Sana.
Aa ben hiçbir şey kıra kırılmıyor hiçbir şey Samet.
Hocam
Samet.
hocam C T L basarak atla hadi.
Hocam çıksana şuradan.
Samet hiçbir şey kıramıyoruz.
Hocam bu adamla park parkur yapılmaz bu adamla.
Oğlum biz. Hocam biz korkmaya girmedik mi?
Oğlum suya atma, sudan bir saatte çıkıyoruz zaten ya.
Atma lan.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim hocam.
YASSIKAYA'ya bir kilometre diyor hadi.
Sıkı. Giriş yasaktır diyor. Biz niye giriyoruz ama?
Hocam hadi hocam.
Hocam yasak değil miydi? Biz niye giriyoruz?
Bekleyen de YouTuber bonus var. YouTuber önden gidecek. Geç bakayım.
Ne? Bir şey mi çıkıyor?
Hadi.
Baş.
Sağ. Ananı sikerim.
Bir ses duydum sanki.
Sağ mı sol mu?
Galiba.
Sağa gidiş yok ki zaten.
Sağ.
Ha.
Yani bu adamın gözler görmüyor ki. Bu adamı biz niye öne koyduk?
Ah! Yarasaları.
Ne kodumun yarasaları.
Orospu çocuğu yarası.
Bu ne kanka şimdi ben anlamadım ki.
Hocam bunun neresi korkunç affedersiniz ya? Ben bayağı gidiyorum. Ananı.
Ne oldu?
Bakanlığı, T C Bakanlığı, Konya Valiliğine
Ya duvarı bir şekilde geçip hazine için köy çeşmesine gitmeliyim.
köy çeşmesine gideceğiz. Büyük güvenlik tehdidi nedeniyle giriş ve çıkışa tamamen kapatılmıştır.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorduk şimdi? Köy çeşmesine gidiyoruz.
Gel gel, ip, ip var burada, ip.
Oo.
Oy.
Oy.
Bir saniye.
Hocam. Buradan değil mi?
Sadece bu şeye benziyor ya. Seven Days'e döndü amına.
Mehmet gelsene oğlum. Oğlum bu Samet'in gözler niye böyle?
Hadi bakalım.
Kanka ben shader'la oynuyorum hiçbir şey görmüyorum.
Yine cami var.
Köy çeşmesinin arkasına gitti hocam.
T mi?
T'ye bastı ben sıkıntısız.
İmam imam diyor.
Çeşme nerede? İmam Hüseyin, tamam bırak
Hafize Hafize nine diyor.
Köy çeşme meydanı iki yüz elli metre ileriden.
onları. Dümdüz tamam gel.
iki yüz elli metre devam edin.
Hocam koşmasan mısın?
Niye?
Biz arkada kalıyoruz.
Evet, tamam.
Uuu mezarlık.
Hocam bu oyun çok da korkunç değilmiş gibi geliyor ama.
Sen biz bunu oynamıştık da sanki.
Evet bu yenisi ama.
Ben hiç oynamadım.
Ben bunu hatırlıyorum çünkü tanıdık geldi.
Yani köy çeşmesi.
Ne yapacağız?
Mümkün.
Hazinenin olduğu çeşme burası olması lazım ya.
Hadi kazalım.
Zaman kaybetmeden kazmaya başlayayım.
Zaman.
Altında hepsi benim bu arada.
Tamam. Tamam kardeşim.
Öf, çok yoruldum ha. Hava da kararıyor zaten. Bu gece dinleneyim. Yarın devam ederim. Geceyi camide geçirebilirim.
E, camiye mi gidiyoruz hocam?
Ca- Hadi hocam gelin camiye. Kürek de benim.
Kürek niye verdik şimdi?
Kazacağız ya.
Hocam kazdık ya yeri.
Ha.
Hocam görmem kazdık ya o kadar. Allah Allah. Bu adam uyudu tabi.
Bakayım. Aa dur. Aa.
Sen uyuyordun oğlum. Gelin camiye. Ne bu? Kuyu evin arkasında.
Tamam, burasını gösteriyor işte.
He gördüm tamam. Hocam o çeşme kuyu bak orada.
Tamam. Cami nere? Bura değil mi?
Bura işte gelin.
Hadi girelim. Sağ ayakla.
Sağ ayakla gir oğlum.
Tamam.
Enes solla girdim.
Aa, solla girdin, yarraydık.
Sanırım sabah oldu. Bari kazmaya devam edelim.
Hadi bakalım kal.
Hocam imam olduk biz galiba.
Oğlum bu da vaaz verilen yerde uyunur mu amına koyayım?
Ağrı oğlum. Oğlum bu ne? Bu sis ne lan?
Biz yağmur yağıyor.
Aa bir şey var. Evet evet.
Şu ne? Ne ya?
Şurada, şurada bir şey var.
Şu üstteki ne?
Ben giderim bu arada oraya.
Gel gel bekle bir gel.
Oğlum o muhtar muhtar.
Bu şu üstteki mi muhtar?
Evet muhtar yazıyor.
<laughs> Kara kafa kara kafalı muhtar amına koyayım.
<laughs> Köyün muhtarın tarzı böyle hocam.
Tamam hocam gelin kazmaya devam.
Şş, kapı açılmıyor bu arada Samet.
Ya tamam oğlum işte şık neydi bu? Çeşmeye gideceğiz.
Nereye gittiniz?
Gel gel, yanlış yere gidiyorsun.
Heh.
Hocam nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Kazmaya devam edelim de dedim.
Yalnız texture pack'le oynayınca şeyle shader'la oynayınca çok iyi oluyor ha.
Evet.
Kazmaya devam.
Biz mi kazıyoruz, otomatik olarak mı şey yapıyor, devam ediyor?
Ne dedi?
Bir şey demedi.
Kazmaya devam edelim dedi. Ee?
Bence şurada duracağız yine.
Muhtardan izin aldım mı? Muhtara mı gideceğiz? Tamam.
Bak ben dedim sana.
Muhtara mı gidiyoruz?
Ne bileyim oğlum, kitap okumadım ki ben.
Kitap mı verdi sana? Bende niye yok?
Köy çeşmesi diyor.
Bende de yok.
Muhtar burası. Da.
Muhtar selam vermeye geldi bize. Kapı açık.
Az önce kapalıydı.
Açık mı? Sayak ananı sikeyim.
Ah kahretsin. Kapı arkamdan kapandı. İçeriye bir göz atalım.
Orospu.
Belki başka bir yol bulurum.
Hocam.
Ya baba adam yukarıda zaten, gelsene.
Bir bakalım. Harbi.
Hocam ne oluyor?
Selamünaleyküm hocam.
Ben, ben giderim.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil.
Oo kan var kan.
<laughs>
Sadece olayları çözüp gideceğiz.
Hocam burada adet ç-
Bir yukarıda var.
Aa burada burada.
He.
Selamünaleyküm.
Ne oluyor lan muhtara?
Hocam ben çıkamıyorum.
Oğlum bu adam niye dans ediyor?
Kanka, kanka bu komik ama. <chuckles>
Ben görmedim bir şeyi.
Lan ben alacaktım ya.
Bak ne diyor? Günlük. Hocam al oku bunu.
Ver okuyayım hocam.
Enes sen bir dur.
Atın kitabı.
on iki Aralık bin dokuz yüz doksan altı. Köyde sadece birkaç kişi kaldık. Artık her gün her gece biraz daha zor geçmeye başladı. Bir an önce köyü terk etmeliyim. Köyün imamı Kemal bunlara, bunlarla baş etmekte zor. İşin ucunda hazine olduğunu ve bu hazine yüzünden lanetlendiklerini söylüyor. Başımıza gelen her şey Hafize nine yüzünden. Hazineyi korumak için cinlerden yardım istememeli, büyü yapmamalıydı. Bu sabah namazında imam camiye gelmedi. Hava çok kötü olduğu için evine gidemedi, eve gidemedim. Belki öğlenden sonra bakmak için gidebilirim. Allah'ım sen bizi bu musibetlerden koru, bizi bir an önce buradan kurtar.
Şimdi imamın eve gidiyoruz.
Kanka yanlış yazmışlar harfleri harfleri.
Amin hocam amin.
Kan-
Hocam köylü Kemal.
Kanka harfleri falan eksik yazmışlar, kendim düzelttim. Gidilmiyor bu arada.
Tamamdır hocam, gidelim o zaman.
Hocam
Bekle hocam, herkes bir önden gitmesin.
Diğer,
Yavaş yavaş.
dur diğer odalara bakma.
Sırayla.
yavaş yavaş gidin de ben bazı animasyonları görmüyorum.
Ne var orada?
Hoppa.
Merhaba.
Merhaba.
Oğlum da burada kapı...
Burası bu çocuğu.
Orospunun oğlu.
Siz yediniz mi jumpscare?
<laughs>
Ya ben tam kulaklığı düzeltiyordum. Elim ayağım titredi.
<chuckles>
<laughs>
Oğlum ben ipe tırmanmaya çalışıyordum, bir anda geldi. İmamın evi nerede?
İmamın evinden tutuyorum.
Bakalım bir şuraya. Gel hocam, imamın evi burası.
İman evi mi?
Ha.
Hı.
Hocam sen girsene kapıdan.
Nerede, nereden biliyor?
Nerede hani?
Orası bak, bura bura.
Oğlum niye?
Hakan abi önden sen gir. An bak patladım.
Ah yine kapı arkamdan kapandı. Lanet olsun.
Ha işte bu. My honest reaction.
Yerde kan izleri var. İzler aşağı doğru gidiyor.
Hocam buraya ilk kim gidecek?
Aş- aşağı doğru ineceğiz, gelin.
Ben.
Oo.
Ben alırım onu ya.
Biri sol ayakla girmiş. Ne diyor?
Ananı sikeyim kitap.
Kitap gitti amına koyayım.
Oğlum.
Arapça yazıyor.
Ya ben, ben okurum ben versen.
At bakayım. Tabi Suriyeli ver onu.
Ver ver.
Hiçbir sikim gözükmüyor.
Oğlum bu hangi Arapça? Hatta bir şeyler yazıyor orada. Ya bak oğlum şey dua ediyorum diğer sayfa etsene.
Gel. Ha, öyle desene.
Amcı.
Biliyordum ama bak bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Allah belamı versin bir şey çıkacak dedim.
Oğlum benim abdestim yok diyecektim, çarpıldım amına koyayım.
Hafize orospusu nerede?
Ay sikeceğim nineydi şimdi.
Abi zor olsun burada. Oğlum bu, bu karının eve ne olmuş?
üç yüz metre.
Ha bu değil. Şuradaki.
<laughs> Evini barkını.
Kapısı da açık. Aa kapısı da açık ya. Vay. Hocam Glory önden.
Merhaba hocam merhaba.
İlk defa kapı kapanmadı. Ha kapandı.
Ya senin uğursuz şom ağzını.
Şimdi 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 oldu. <coughs>
Ee, aa burada.
Hocam duvarlara kırık.
Bu sefer bu sefer işlemedi bana.
Görsel çıkmıyor çünkü.
Tahmin et.
Ne diyor bu?
Ne diyor?
Bu ne lan? Kuyuya gel diyor.
Neyse ne yapıyor?
Kuyuya gel diyor. Bu bizi sikecek herhalde, kuyuya çağırıyor.
Bir şey gel.
Oğlum burada gel gidelim. Hocam orada bir şey yok, bir şey yok, gel.
Neredesiniz? Dur.
Çıkışa çıkışa çıkışa.
Bir tane daha yiyeceğim gibi hissediyorum şöyle bir jumpscare.
Bence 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 de ben de.
Yok yemedim.
Kuyu nerede?
Ha. Şuradaydı. Şeyin arkasında caminin.
Sikeceğim şimdi ninesini de dedesini de.
Işık yanıyor ha caminin içinde.
Ne?
Var mıydı öyle bir şey?
Nasıl ışık yanıyor?
Yok hiçbir şey yok.
Caminin içinde bir ışık.
Oğlum biz çıkarken yaktık onu.
Kuyu evin arkasındadır.
Bu kuyu burada. Bu ne oğlum, ne yazıyor orada? Hakan abi ne yaptın yine?
Bu ne lan?
Ne diyor? Aa. Aa.
Lan su varmış oğlum zaten aşağıda, salak mısınız? Ha işte, işte,
Hakan abi ne yaptın yine sen ya?
Hocam.
işte, işte biraz daha güzelleşmeye başlıyor.
Hocam madene girdik.
Enes kazma getirmedi mi? Neyse kürekle halledeceğiz işimizi. Normalde bu yoktu.
Nasıl yoktu?
Bu böyle bir şey yoktu evet.
Ben ben bunu hatırlamıyorum.
Bu map'i oynadık biz çünkü.
Ananı. Galiba burada durmam gerekmiyor ama <laughs> hepimiz buraya indik.
Ayin.
Nereden devam edeceğiz?
Ayin.
Ha harbi lan buraya gel gel.
Ha, bir şey var orada.
Am. Oğlum ne tarafa doğru gideceğiz? Ha.
Diyoruz işte.
Ay ananın amı.
Kapı var. Oğlum ne oluyor? Bir şey mi kovalıyor?
Ben de ondan şüpheleniyorum da. Bir de ağırlık vermiş.
Yeah.
Geliyor bir şey.
İnşallah patlamayız. Bak işte.
Samet yedi, biz yemedik.
Tamam, açtı kapıyı.
Harbiden Samet yedireceğim ki. Orası bir çocuğu.
<laughs>
Ana.
Bu ne lan?
Ya
Neresi burası
Lan.
hocam.
ya?
Ne oldu hocam?
Neredeyim?
Bu kızlar kim?
Siz insanların tek derdi para ve güç, hükmetmek. Madem çok istiyorsun, al senin olsun o zaman.
Hani para?
Altını para. Aa.
İnanamıyorum. Hazine burada, yol da burada.
Oo!
Hocam hepsi benim.
Kurtuldum lan. Zenginim artık,
Ense, e...
Hepsi benim.
zengin.
Atayım mı? Al size de atayım hadi. Gidelim hocam.
Yemek. İyi güzel güzel.
Hocam hazine bulduk da çarpılacağız önce.
Hocam ha-
Hey, ne oluyor?
Aa, çarpıldık.
Neredeyim ben? Çıkartın beni buradan. Ben kimseye bir şey yapmadım.
Ay.
Anlıyorum.
Ya bak işte paradan dolduk.
Para?
Ee,
Ne diyor?
Ee,
ne cennette miyiz? Neredeyiz?
galiba. Ne diyor? Bir daha olmasın.
İndirmedim Wolf Team'ı.
Girmeyelim.
Yalnız amına götünü sikerim bir daha almasın.
Bak işte.
Ben Wolf Team